Hevesli ol, dünya senin pazar yerin. E-İhracat Türkiye'nin kurucusu Mert Tanciğer bizimle. Mert Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Biz iyiyiz, sizi gördük, daha iyi olduk. Faydalı bir içerik olduğunun garantisini ben başta veriyorum. Dünya senin pazar yerin, hevesli ol. Neden böyle söylüyorsunuz?
Çünkü dünya o kadar büyük bir pazar yeri ki ve o kadar çok alan var ki genelde biliyorsunuz işte son zamanlarda bir laf var. İşte 2024 şöyle kötü olacak, böyle kötü olacak. Ama işte bizim de orada bir sözümüz var.
2024 için pek de güzel bir tablo çizmediler Mert Bey. Ama sizin buna bir itirazınız var. O itirazınızı bir başta öğrenmek isteriz.
Benim buna kökten itirazım.
Neden?
Çünkü neden? Eğer ben mesela öğrencilerime kurumsalda danışmanlık verdiğim firmalara, ben de aynı zamanda tekstil satıyorum Amazon'da, Etsy'de, yani dünyaya. Diyorum ki eğer ben yapabildiysem sen de yapabilirsin. Neden? Çünkü ben çok çalışıyorum, yapıyorum, uğraşıyorum işimle gücümle, kazanıyorum. Kişi de bunu eğer çalışıp yaparsa, çünkü ben demiyorum ki bu işe her giren hemen para kazanacak ama bu işe girip, öğrenip çalışan herkes para kazanacak.
Ne kadar sürede para kazanılıyor?
Kim çok çalıştıysa o gerçekten yol alıyor. Biraz bu iş benim ekipte hep şey der. Bu iş ek iş değil, tek iş.
Tek iş.
Ben özellikle de devlet memurları, özellikle benim işte poliste, devlet memuru da bir sürü öğrencim oldu.
Eğitim verdiklerinizin arasında ev hanımları da var mı?
Var.
Ev hanımı olup işini kurup şu an parasını kazananlar var mı?
Çok.
Ev almak giderek zorlaşıyor ya da araba değiştirmek. Sırf bu istediğiniz değişiklikleri yapmak için bile bu iş yapılabilir diyorsunuz o zaman.
Kesinlikle. Ve benim bir mottom var, diyorum ki dolar kazan. Yani para kazan değil, dolar kazan.
Dolar kazan. Ülkenizde de dünyada da ekonomi ne kadar baş aşağı giderse gitsin, sizin elinizde e-ticaret gibi bir olanak varsa bundan etkilenmezsiniz noktasında mı itiraz ediyorsunuz? Onu anlamaya çalışıyorum.
Hem öyle hem de bugün Amerika'da raf 500 tane raf düşünün. Sadece o 500 raftan 2 raftaki ürün Türk malı. 500 tane raf var. 2 rafta Türk ürünü var.
Çok az.
Çok az.
Böyle bir açık var o zaman dünyada.
Bakın Amerika'nın 4,5 trilyon dolar ithalatı var. Türkiye'den aldığı sadece binde 3.
Kişi kendisi kazandığı gibi ülkesine de para akışı sağlıyor. Doğru mu anlıyorum?
Kesinlikle dünyanın Türk malına ihtiyacı var.
Hangi Türk mallarına? Açık en çok nerelerde?
Gıda, havlu, peştemal, züccaciye ürünleri. Züccaciyede bir kere müthiş bir potansiyelimiz var. Bu potansiyeli ısrarla kullanmıyoruz. Konfeksiyon, kumaş, ev tekstili, çarşaflar, Perde. Türkiye'ye inanılmaz bir ihtiyaç var. 50 bin ihracatçı Türkiye'ye yetmez. Türkiye'nin 100 bin, 200 bin, 300 bin ihracatçıya sahip olması lazım. Bugün gençler geleceğe güvenle bakmıyor. Ama bizim ekosistemimize giren gençler para kazanıyor ve günün sonunda diyor ki zaten yaşaması en uygun ülke Türkiye.
Hı hı. Siz o zaman gitmeyin diyorsunuz bir taraftan gençlere, beyin göçüne de dur diyen bir sistem bu. Ben öyle anlıyorum Mert Bey.
Kesinlikle, kesinlikle onu demek zorundayım. Ben size bir veri söyleyeyim. Dünyanın en büyük ekonomistlerinin tek aynı fikirde olduğu konudur bu. Hani bugün bir ülkenin ekonomisini en çok ne tehdit eder diye sorsam herkes savaş mavaş diyecek, değil mi?
Beyin göçü.
Hiç alakası yok. Göç. Hiçbir zaman insanlara şunu söylüyor. Kendinize hedef koymayın. Yavaş yavaş bir hedefe doğru gidin. Zamanınızı rahat harcayın ve devamlı öğrenin. Öğrenen ve eğitimli insan kadar bir işi doğru yapacak hiçbir insan olamaz. O yüzden ben eğitime önem veriyorum ve dünyanın en büyük akademisi, E-Akademisi o yüzden Türkiye'de. O yüzden E-İhracat Türkiye. O yüzden bizim 15 bin tane üyemiz var.
Şimdi böyle bir akademi, aslında bunu öyle düşünün. E-ihracat dediğimizde aklınıza böyle koskoca bir akademi gelsin. Son dönemin o popüler mesleği olan influencerlık falan <laughs> var ya, onlarla ilgili de YouTube işi, dijital mecralarda yayıncılıktan tutun da işte bir ürün pazarlamaya kadar her şeyi öğretiyorsunuz değil mi Mert Bey?
Kesinlikle bizim 25 tane programımız var akademimizin içerisinde.
Neler onlar? Azıcık anlatın, meraklısına duyurmuş olalım.
Tabii Amazon'da private label, yani kendi markanızı yapma eğitimi veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Amazon'da dropshipping dediğimiz ürünleri başka ülkeden başka ülkeye listelemeyi çok net öğretiyoruz. Burada çok başarılı kursiyerlerimiz var. Arbitraj dediğimiz markayı alıp bir ülkede veya o ülkede yetkilisinden satma eğitimi veriyoruz. Etsy, yani kendi ürünlerinizi, kendi el emeği ürünlerinizi yapmayı öğretiyoruz. Türkiye pazar yerlerinde bile satmayı öğretiyoruz.
Hmm.
Influencer ol, YouTuber ol, etkili LinkedIn, dijitalleşme, yapay zeka, bunların hepsini öğretiyoruz. Ama ben en çok benim keyif aldığım 25-30 kişilik ekibiz. Ben her zaman onu diyorum. Benim en çok keyif aldığım bir ürünü almak, satmak, bir sipariş gelmesi, telefonda o sesi duymak.